Kız, C E O'nun evinde çok sevimli bir Golden Retriever buldu. Ancak bir sonraki saniye C E O Golden Retriever'a baba diye seslendi. Ne olduğunu anlayan kız büyük bir şok yaşadı. Sürekli o köpeğin gerçekten babası olup olmadığını sormaya başladı. Adam sabırsızca ona susmasını söyledi. O anda uşak kız için bir oda ayarladığını söyledi. Ama adam onun kendisiyle kalmasında ısrar etti. Uşak hemen aralarındaki ilişkiyi yanlış anladı. Fakat bilmediği şey adam kızdan beş metreden fazla uzaklaşırsa sonsuza kadar bir köpeğe dönüşeceğiydi. Meğerse adamın ailesi lanetlenmişti. Eğer bir çalışan yüzüne karşı onun hakkında kötü konuşursa köpeğe dönüşüyordu. Adamın babası çalışanlarla temastan kaçınmak için köpeğe dönüştüğünden beri adam her gün uçağından paraşütle işe iniyordu. Ama o gün çatının kenarında duran bir kızla karşılaştı. Onu kurtarmak istedi ancak kız aniden "Patronum tam bir felaket" diye bağırdı. Bir sonraki saniye kızın elini tutan adam bir Doberman'a dönüştü. Dahası kızın bileğine parlayan bir köpek tasması belirdi. KöpeğeDönüşenAdam öfkeyle gözlerini kapattı. Asistan kıza bu köpeğin aslında C E O olduğunu söylediğinde kız buna inanamadı. Asistan sadece onun ve C E O'nun bu tasmayı görebildiğini açıkladı. Ve artık birbirlerinden beş metreden fazla uzaklaşamayacaklardı. Doberman'ın kendisine havlaması karşısında kız biraz tiksindi. Laneti bozmanın tek yolu C E O'nun kızın işindeki memnuniyetsizliğini çözmesine yardımcı olmasıydı. Kız, stajyerlere ayda on milyon siparişlik bir hedef koyduğunu ve bu yüzden kadrolu çalışan olmasının neredeyse imkansız hale geldiğini söyledi. Bunun üzerine asistan C E O'nun önümüzdeki bir ay boyunca ona bu hedefi gerçekleştirmesinde yardımcı olacağını söyledi. Eğer bu süre içinde istifa ederse şirket sırlarını ifşa ettiği gerekçesiyle dava açılacaktı. Kız çaresizce taahhüt mektubunu imzalamak zorunda kaldı. Daha sonra C E O'yu evine götürüp yıkamaya karar verdi. Ama o yıkanmayı reddetti. O anda asistan arayıp C E O'ya iyi bakmasını hatırlattı. Kız tam ona bağıracakken adamın çoktan tekrar insana dönüştüğünü görünce şoke oldu.